Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yumuşacık, pamuk gibi puf puf bir poğaça yapmak isteyen herkes mutlaka bu tarifimi izlemeli ve denemelisiniz. Benim en favori poğaça tarifim. Şöyle söyleyeyim, gelen her misafirime bu poğaçayı yapıyorum ve şahane oluyor ve herkesten de tam not alıyor. Deneyen herkes, yiyen herkes de mutlaka tarifini bana soruyor. Mutlaka izleyin ve deneyin derim. Öncelikli olarak yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı sıcak süt ve 1 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Peki sıcak derken nasıl? Parmağımızın yanmayacağı sıcaklıkta bir su ve süt olacak. Aşırı derece kaynar suyumuz ve sütümüz olmayacak. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz ve 1,5 paket yani 15 gram kadar da kuru maya ekliyoruz. Ben genelde hep bu kuru maya markasını kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde ekledikten sonra bu malzemelerimizin içine başka hiçbir şey koymadan hafifçe karıştırıyoruz ve üstünü kapatıyoruz. Evet, bu malzemelerimizi mayamızın birazcık mayalanması için, kendine gelmesi için 10 dakika kadar üzerine bu şekilde kapatıyoruz. 10 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi açtığımızda mayanın nasıl da güzel kabarmış olduğunu göreceksiniz. Ve şimdi artık poğaçalarımızı aynen bu şekilde çok güzel bir şekilde kabaracak. Evet, içerisine bir adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sarısını da üzerine süreceğiz. Ve 1 su bardağı kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Bu arada malzeme listelerini ben aşağıya açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi unumuza. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım ama bu unu bir anda boşaltmıyoruz. Yavaş yavaş karıştırarak unumuzu ekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş ekliyorum. Sizin ununuzun markasına göre değişebilir. Belki 5 su bardağı, 5,5 su bardağı da yeterli olabilir. O yüzden mutlaka yavaş yavaş eklemenizi öneririm. Evet, belli bir karıştırma noktasından sonra elimize yoğurmaya başlayacağız. Unumuzu tekrardan ekleyerek kalan unumuzu ve toplamda 6 su bardağı ekleyerek bu şekilde elimize yoğuruyoruz ve yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz sizden küçük de olsa bir yorum mutlaka istiyorum. Bakalım videomu buraya kadar kimler izlemiş, farkınızı belli etmiş olursunuz.
Evet, son olarak bu yoğurma aşamasına unumuzun daha son aşamasını eklemeden de bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. Tuzumuzu en son eklememizin sebebi hamurumuzun mayasını tuz engelleyebilir. Bu sebeple en sona yakın ekliyorum ki ve peşinden tekrardan kalan unumuzu ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Peki yoğurma işlemini nereye kadar yapacağız derseniz şu şekilde söyleyeyim. Elimize yapışmayacak ama yumuşacık bir hamur olacak. Kesinlikle ekmek hamuru gibi sert bir hamur yapmayın. Bakın hamurumun kıvamını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi elime hiç yapışmıyor ama yumuşacık. Evet, şimdi üzerini streçle kapatıyorum ve üzerine bir sofra bezi örtüp 1 saat kadar mayalamaya bırakıyoruz. Bu arada hamurumuz da güzel bir şekilde kabarmış olacak. Evet, 1 saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Ve şimdi hemen ağzını açıyoruz ve açtıktan sonra hafifçe elimizle hamurun böyle ilk kabarcıklarını elimize alıyoruz çok hafif bir şekilde ve daha sonra hamurumuza şekil vermeye başlıyoruz. Çok hafif bir şekilde hemen hamurumuzun havasını alalım. Evet, hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve ben toplamda hamuru 20 eşit parçaya böldüm. Tepsime de tam olarak sığmış oldu. Hani daha da güzel tam şey oldu. Siz de hamuru 20 eşit parçaya bölmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde güzel bir poğaça elde etmiş olacaksınızdır. Evet, bölmüş olduğumuz hamurları bakın bu şekilde hafifçe çok fazla havasını öldürmeden yumuşak hareketlerle içe doğru büküyoruz ve yuvarlaklar elde ediyoruz. Sizler için tekrardan göstereyim. Bakın çok fazla içindeki havasını öldürmeden elimizle iç kısma doğru yapıyoruz ve bu yuvarlak şeklini verdikten sonra hamurlarımızın hepsini yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin içerisine dizeceğiz.
Mümkünse poğaçalarınızın hamurlarının tek aynı büyüklükte olmasına dikkat edin. Daha güzel olur. Yani yapabiliyorsanız mümkünse bütün hamurlar aynı büyüklükte olsun. Bu şekilde toplamda 20 adet beze elde ettim. Bezelerimi de şu yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye bu şekilde diziyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz bezelerin üzerine temiz bir bezle örtüyoruz ve mutlaka yarım saat tepsi mayası yapıyoruz. Yarım saat burada tepsi mayası çok önemli. İnanın burada çok güzel kabaracak. Evet, yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi bütün bezelerimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Ve çok nazik hareketlerle az önce yumurtanın ayırmış olduğumuz sarısını çok bastırmadan üzerine sürüyoruz. Burada nazik sürmemiz çok önemli. Yoksa havasını alırız poğaçalarımızın. O yüzden nazik bir şekilde yumurtayı üzerine sürelim. Ben çörek otunu ve susamı bu şekilde karıştırmıştım. Karıştırmış olduğum çörek otu ve susamdan üzerine serpiştirdim. Sizler isterseniz sadece susam ya da sadece çörek otu ya da hiçbir şey dökmeden de yapabilirsiniz. Evet, önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına poğaçalarımızı veriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımız belli bir sürenin içerisinde bu şekilde kızardılar. Ne kadar pişirdiğimi sizler için sizin fırınıza göre bağlı olabilir. Benim yaklaşık yarım saat 20 dakika gibi bir sürede pişti. Ama sizin fırınızda bu farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi üzerleri de çok güzel bir şekilde kızardı ve harika oldular. Şimdi fırından çıkardıktan sonra tekrardan temiz bir bez ile üzerini örtüyoruz ve 5 dakikada bu şekilde bekletiyoruz. Üzerini örtmezsek poğaçalarımız çok sert olur ama örtersek yumuşacık bir poğaça elde etmiş oluruz. Evet, sizler için bakın doku testi de yapıyorum. Yumuşacık poğaçalar elde etmiş olacaksınız. Emin olun bu anlattığım şekilde yaparsanız aynı şekilde poğaça elde edeceksiniz. Bakın iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Nasıl da güzel ve içi asla hamur kalmıyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Hatta siz bu evde poğaçaları yaptıktan sonra pastaneden asla poğaça almayacaksınız. Çünkü bunlar çok daha lezzetli oluyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi rengi, dokusu, yumuşaklığı tam istediğimiz gibi harika poğaçalar elde ettik. Şimdiden deneyecek olan herkese de afiyet olsun diyorum. Kesinlikle favori tariflerinizden birisi olacak. Bunu da unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.